Ramazan mübarek. Ramazan mübarek. Hayırlı Ramazanlar. Subha. Et-tesbih. Tesbih. El-Kur'anul Kerim. El-Kur'anul Kerim. Kur'an-ı Kerim. Seccadetü's salah. Seccadetü's salah. Seccade. Vecbetü's sahur. Vecbetü's sahur. Sahur öğünü. Ene saim. Ene saimetün. Ben orucum. Yani oruçluyum. Maidetül iftar. Maidetül iftar. İftar sofrası. En-nahletu lleti garasahan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi hiye nahletul acve. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendi eliyle diktiği hurma acvedir. Salatü't teravih vel mescidu. Salatü't teravih vel mescidu. Teravih namazı ve cami. Usalli salatet teravih. Usalli salatet teravih. Teravih namazı kılıyorum. Ez-zekat. Ez-zekat. Zekat. Sadakatul fıtır. Sadakatul fıtır. Fıtır sadakası. Leyletül Kadir. Leyletül Kadir. Kadir gecesi. İdül Fıtır. İdül Fıtır. Ramazan bayramı. Melabisül İd. Melabisül İd. Bayramlık kıyafetler. Yani bayram kıyafetleri. Şerabün Ramadaniyyün. Şerabün Ramadaniyyün. Ramazan şerbeti. İdiye. İdiye. Bayram harçlığı. Sükkerül İd. Sükkerül İd. Bayram şekeri. Hedaya. Hedaya. Hediyeler. Ramazan mübarek. Ramazan mübarek.